Minişler Doktorda. İyi seyirler. Sana meyveli bir ilaç yazıyorum. Sabah akşam aç karınla içersin, olur mu? Tamam doktor abla, teşekkür ederim. Rica ederim, ne demek. Sıradaki. Ay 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 ay. Sıradaki benim. Hoş geldin, neyin var? Otur bakalım. Hemen oturuyorum abla. Oldu canım. Çay kahvede getireyim mi? Hangisini istersin? Ben çay da içmem, kahvede ama meyve suyu alabilirim. Ben sana oraya mı otur dedim? Sedyeye otur dedim. O ne ya? Şuradaki yatak gibi şey var ya, ona işte. Hi tamam. Özür dilerim abla. Ama neyin olduğunu söylesen miydi? Otur bakalım. Burası mı abla? Evet burası canım. Neyin var senin? Şey, boğazım çok ağrıyor. Tamam, aç bakalım ağzını. Aa, ay bunlar da neyin nesi? Aa, çok mu boğazım ağrımış? Hayır, hayır. Bir daha aç bakalım ağzını. Aa, hmm, evet, boğazlarım birazcık şişmiş. Hih, ne olacak? Eyvah, çok kötü. İğne mi yapacaksınız yoksa bana? Hayır, sana şurup yazacağım. Ne şurubu? Boğaz ağrısına iyi gelebilecek bir şurup. Tamam, hadi yaz. Bir masaya gideyim de reçete kağıdımı alayım bari. Ha, bu arada boyunu da ölçeceğim ve kilona bakacağım. Ona göre ilaç vereceğim. Boyum ne alaka? Kiloyu anladım da. Bilmem, bu in- gelen insanların boyuna da bakıyorum. Canım öyle istiyor. Tamam. Hadi bakalım. Evet, geç bakalım buraya. Ay ne olacak bana? Sen çok korkak çıktın. Hadi geç artık. Ben doktorum. Seni iyileştireceğim. Sana zarar vermeyeceğim. Merak etme. Doğru, doktorlar iyileştirir, zarar vermez değil mi? Evet. Böyle mi durmam gerek? Evet. Ölçtüm. Kaçmış kaçmış, çok mu uzamış boyum? Boyun yüz on santim. Wow, ne kadar da uzamışım. Çok mu uzamışım? Evet, uzamışsın. Şimdi geç de şurada tartılalım. Nerede? Bak hemen yanında. İşte bak, tam olarak oraya çıkman gerekir. Tamam. Ah, çıktım. Kaçmış kilo? Bakıyorum. yirmi kiloymuşsun. Çok mu kiloluymuşum? Hayır canım, yaşına göre normal bir kilo olduğunu düşünüyorum. Şimdi ilacını yazabilirim. Gel bakalım masaya. Evet, ilacını yazıyorum. İlacım acı değil, değil mi? Değil canım. Al bakalım reçeten.
Teşekkür ederim doktor abla. Rica ederim canım. Hadi. Çok uğraştırdın beni. Herkes bizi bekliyor. Ay merhabalar doktor hanım. Siz Frankenstein Hanım mısınız? Hayır canım, ne münasebet. Ben Kurdele Hanım'ım. Maalesef sıra sizde değil. Bir sonraki sıra sizde. Şimdi Frankenstein Hanım'ı çağırır mısınız benim için? Çağırmıyorum ya. Heveslendirdiniz beni de. Aa, çağırmayacağım. Tamam, ben çağırırım. Frankenstein Hanım. Geldim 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 geldim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Hah, galiba sizin hastanızı öğrendim. Siz aynı kelimeyi çok fazla söylüyorsunuz ama bunun yerine doktora değil, böyle bir Türkçe öğretmenine falan gitmeniz gerekir. <laughs> Yok canım, öyle bir şey ne münasebet. Ben bu aralar çok zayıfladığımı düşünüyorum. Hiç yemek yemiyorum. Bana iştah açıcı bir ilaç falan var mıdır acaba? Hmm, gelin bir kilonuzu ölçelim. Ne dersiniz? Olur olur. Gerçekten de bayağı zayıflamışsınız hanımefendi. Sizlere iştah açıcı bir ilaç vereceğim. Gelin de size reçetenizi vereyim. Sağ olun doktor hanım da ben şunu merak ediyorum. Ben niye yemek yiyemiyorum böyle işte? Bilmem. Belki şekeriniz falan yükselmiştir. Ama size iştah, iştah açıcı bir ilaç vereceğim. O zaman onu kullanabilirsiniz. Sabah aç karnınızla kullanın bunu hanımefendi. Sağ olun doktor hanım, sağ olun, çok sağ olun gerçekten. Reçetenizi aldım, almadınız? Aldım aldım. Gerçekten almış. Neyse, sıradaki Kurdele Hanım. Ay sonunda sıra bana geldi. Ne kadar uzun kaldı öyle. Sorunu neymiş, anlat anlat. Buraya iyileşmeye mi yoksa dedikodu yapmaya mı geldiniz Kurdele Hanım? Ay tamam, sorunumu anlatıyorum. Benim dizlerim ağrıyor, başım ağrıyor, her yerim ağrıyor. Çaresi yok, yaşlanmışsınız Kurdele Hanım. <laughs> Başlarım senin yaşlanmışına. Sizi şikayet ederim bak, doğru düzgün bir ilaç ver bana. Tamam tamam. Gelin de size şöyle bir bakayım. Sedyeye geçin lütfen. Ya burada bak ya, hiç sedyeye yürüyecek kadar halim kalmadı. Bir adım atacak halim kalmıştı. Onu da hah, kullandım, bitti. Hadi burada bakın bana. Tamam, öyle olsun. Evet. Size bir röntgen çekmenizi öneriyorum. Sonra geri gelirsiniz. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ben röntgen çekip geliyorum. Sıradaki. Biz geldik biz biz. Geçin çocuklar, gelin hadi peşimden. Geldik anne. Benim şöyle şurada gördüğünüz iki tane çocuğum var. Evet görüyorum. İşte şu siyah olan var ya, o hasta. Ateşi var. Anladım. Ona bir çare bulun işte diyorum.
Tabii peki. Sedyeye geçin, geçer misiniz lütfen? Neyse. Hemen şuradan ateş ölçerimi alayım. Aa, ateş ölçerim bozulmuş. Hemen yan odadaki doktor arkadaşımdan ateş ölçerini isteyeyim. Burada bekleyin olur mu çocuklar? Yaramazlık vakti. Hastayken bile yaramazlık yapabilirim. Ben de. Çok güzel oldu. Geldi. <gasps> Buranın hali ne böyle? İki tane küçücük çocuk mu yaptı buraya hanımefendi? Niye çocuklarınızla ilgilenmiyorsunuz? Ay doktor hanım, onlar çocuk çocuk. Biz de küçükken böyle yaramazlıklar yapardık ya. Hih, bütün reçetelerimi yere dökmüş. Siz nasıl çocuklarsınız? Gidin hemen buradan. Çocuğumu iyileştirmeyecek misiniz ayol? Biz de gideriz. Pekala öyle olsun. Sizin çocuklarınız turp gibi koca masayı devirmişler. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bu arada siz de bizim gibi yaramaz mısınız?